Selamlar arkadaşlar. Şimdi bu Rise Online serisine devam ediyoruz. Şimdi şeye geldik. Stalker'lara geldik. Burada bir farm yapalım dedik. Artı 7 spike düştüğü söyleniyor. O düşüyor mu ona bakacağım. Bir de ne kadar verimli olacak. Bir saat boyunca SC basıp farmlayacağım. Tabii hepsini göstermeyeceğim. Çünkü video çok uzun sürüyor şeyde. O yüzden kısa kısa göstereceğim. En sonunda da toplam ne düştü onu göstereceğim. Bu şekilde kısa kısa videolar yapmayı düşünüyorum. Uzun uzun bir saatlik videolar, hızlandırmalı videolar çok tercih edilmiyor. Siz de sıkıyor, ileri sarıyorsunuz zaten. Maksat hangi itemden ne düşüyor, ya hangi itemden ne düşüyor, nereden çıktı ya şey. <laughs> Hangi yaratıktan ne düşüyor, onları görmek, onları anlamak. Bakalım bir saat boyunca Stalker kesmemize başladık. Biraz hızlandıracağım. Ondan sonra kesip direkt sona atacağım. Ondan sonra izlemek isteyenler için de pazarda ne kadar bir ona bakacağız. Tabii dediğim gibi bir hafta sonra çöp de olabilir item. Bir hafta sonra çok kullanılan bir item de olabilir. O yüzden değişir fiyatları. Ama sonuçta düşen droplar zamana göre değişse de ortalama bir fikir elde edebiliriz. Buradan itibaren videoyu hızlandırıyorum. İyi seyirler.
Evet, bir saatlik farmın sonuna geldik. Yavaş yavaş saniyeler sayıyor. Son birkaç şu 5-6 taneyi falan da keselim herhalde. Sonra bitiririz. Envanteri açınca zaten düşen itemlerin hepsi buradan düştü. Herhangi başka bir mob kesmedim. Herhangi başka bir yere gitmedim. Bir ara bir işlerim çıktığı için dışarı çıkıp geldim. Orada da video dondurdum ve oyundan da çıktım süre geçmesin diye. Zaman farkı o zaman farkı. Bir yarım saat, bir saat falan dışarıdaydım. Para olarak fazla bir şey atmadı. Yani toplasam bir saatte gold olarak 300-350K bir para geldi. Arada bazı arkadaşlar geldi, görev vardı. Onlarla beraber devam ettik. Sonra parti bozdum. Tekrar kendim devam ettim. Şimdi town'umuza attık. Bakalım ne düşürmüşüz. Şimdi öncelikle bir tane health belt var. HP belt. Bir tane dex küpe var. Ve artı 7 spike'ımız var. Gördüğünüz gibi FP'ler attı. Yine Necromancy Staff attı. Bir tane de Rare Rune attı. Buraya kadar zaten bildiğiniz şeyler. Bundan sonrası için dediğim gibi pazarda ne kadar, Dorion'da ne kadar onlara bakacağız. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha böyle Rise Online serisi gelecek. Bayağı sardı. Ben bayağı devam edeceğim. Az bir vaktim var evet ama sonuçta az bir vakitte de 2 saat 3 saat günde kasa kasa bir şeyler yapacağız. Knight Online'da yaptığım gibi bir başlayıp bırakıp seneler sonra geri dönmeyeceğim. Buna devam edeceğim bakalım. O zaman teşekkürler izlediğiniz için tekrar iyi günler dilerim.